Bitireceğim. Sizce 1 milyon köylüye karşı oyunu bitirebilir miyim? Eğer herhangi bir yerde ölürsem... Oğlum ciddi misin ya? Yüzümü göstermem lazım. İşte bu 1 milyon köylüyle Menat. Oh, sakin ol Menat, ben hareket edene kadar başlamaz ve ben gördüğün gibi... Ay, iğrenç. Hayır hayır abi, sakin olun. Buradan zıplamalıyım. Oh, tamam. Abi nasıl kazanacağım? Bir dakika, ne bebekler de mi? Tipe bak lan. <laughs>
Seni canavar, bebeklerimden uzak dur.
Oh tanrım, üzgünüm. Ha, büyüdün şimdi ha? Abi acil saklanmalıyım. Hayır, bunu nasıl geçeceğim? Bu inek sen çirkin dedi.
Ne dedin lan sen? Yüzünü sürsene.
Abi hayır hayır, saklanmalıyım. Aa, Nether portalı. Buraya saklanabilirim. Bir dakika, bu ne lan? Abi tamam, çok iyi. Nadir bir eşya aldım. Bir şuradaki köyde saklanabilirim. Abi işte bu, buraya bakmaz bunlar. Lütfen görmemiş ol lütfen. Hayır abi, yarım kalbim var. Yüzümü göstermek istemiyorum. Oh tamam, bu çok yakındı. Burada güvendeyim. Abi hayır, gitmeme izin ver lütfen.
Burada nasıl iskelet doğdu lan?
Ne? <laughs> Aa, birader renk körü.
Çık buradan, çık buradan.
Sadece bir iskeletim. Tamam, az kalsın gidiyordum. Hayır. Bir dakika, sen yaşlısın. Herhangi bir probleminin olması gerek.
Evet, eskisi gibi göremiyorum.
Oo işte bu.
O yüzden gözlük kullanıyorum.
Bir dakika, gözlük mü? Hayır.
Bir dakika. Ben ne yapıyordum?
Ha, Alzheimer'ı var.
Hatırladım. Tıraş buradan.
Abi ciddi misin? Abi bu challenge imkansız. Beni hapsediyorlar. Abi şaka mısın? Sur çekiyorlar. Abi bir dakika, bir fikrim var. Şunu senden bir alabilir miyim? Abi çok iyi. Tamam, işe yaradı. Bu koyun hayatımı kurtardı. Sana hayatımı borçluyum. Nasıl ödeyebilirim? Bir dakika. Ne? Aramızda kalacak, tamam mı? Aslında bebeğimizin yükünü ben üstleniyorum.
Tamam.
Ben iyi bir babayım. Tamam, şurada dur ve sakın kıpırdama. Tamam, sanırım artık beni kaybettiler. Şimdi yapmam gereken tek şey... Yarım kalbim var, lütfen yaşamama izin ver.
Hemen kameranı aç.
Ne? Niye kameramı açayım? Tam sakin ol. Dediğim gibi ne istersen yaparım.
Şimdi 100 dolar yırt.
Oo tamam, belki o kadar da değil.
Onu 200 yap.
Ben senin... Tamam, yaptım, oldu mu?
Şimdi iki seçeneğim var. Ya 1000 dolar yırt
Lan yürü git, 1000 dolar falan yırtmam ben.
ya da arama geçmişini göster.
Ve 1000, tamamdır.
Şimdi süt al ve içine ketçap sık.
Oo tamam, bu kolaymış.
İç onu.
Ne? Oğlum manyak mısın?
İç onu.
Abi sen hastasın.
Bir daha önüme çıkma şimdi.
Oğlum daha demin ne oldu? Tamam, artık asıl plana geçebiliriz. Kazanmam için bu 5 ana şeyi yapmam gerek. İlk canımı doldurabilmek için birazcık yemek kasmalıyım. Ardından biraz odun ve demir toplayıp kendime bir silah yapacağım. Böylece kendime köleler edinebileceğim. Nether'e gidip birazcık Blaze Rod toplayacağım. Ve son olarak ordumla oyunu bitireceğim. İşte bu kadar.
Bu plan da lan böyle. İğrenç.
Sus lan. Planım gayet de iyi. Tamamdır, hadi birazcık yemek alalım. Oh, ne haber adamım? O neydi lan? Birader az kalsın yakalıyordu beni. Tamam, bu gerçek bir domuz. Bunu %100 alıyorum abi, gel buraya. He, saklanabileceğini mi sandın? Al lan bunu.
Bunu neden yaptım? Aha, buldum bir tane daha. Bu tip ne lan? Aslında bunu yemesem de olur. Tamam abi, bu sefer bunu %100 alıyorum. Ne haber dostum, şimdi seni yiyeceğim. Abi şaka yapıyordum, sakin ol. Ananı. Birader kasaplanmış. Vejetaryen oluyorum. Tamamdır. Yemek sorununu çözdüğüme göre artık odun toplayabilirim. Kaç ağaç var da abi, hayır. Neden ağaçları mı koruyor bunlar? Bir fikrim var. Oo, sakin. Bu senin annene şişman dedi.
Tekrar de lan. Ne? Tekrar de. Ne?
<laughs> Enayiler.
Ne? Ne dedin lan sen? Adam olacaksın oğlum bak, adam olacaksın ha. O dedi.
Sanırım arkamdan konuştu. Aslında dostum bir şey mi dedin?
Evet.
Ey, anneni obez dedi.
O gerçekten.
Ona kaktüsle vurmanı istiyormuş. Bir de ona gangbang yapmanızı istiyormuş.
Harbiden mi?
Abo!
Al Grox, annemize göz kulak olduğu için senin gitmene izin vereceğim.
Sorun yok dostum, şişman olmadığına eminim.
Hadi gidelim anneciğim. Aa!
Tamam, şimdi biraz demir toplamalıyım. Aha da buldu. Tamam, direkt soyacağım bunları. Hey. O kıyafetleri senden bir alayım ben. Tamamdır. Demir vakti.
Ahmet Bey,
Of, oğlum çok güzel vurdum lan. Aslında oğlum o kadar tipsizsin ki yaşamayı hak etmiyorsun lan sen. Ve sonunda demirler. Artık odunla demirim olduğuna göre silah yapabilirim. Abi çok pis test etmek istiyorum şu an. Ama yakalanamam işte. Direkt havaya vursam. Bir dakika, ne? Hayır hayır hayır. Hayır, köylü zarar görebilir. Peki oduna sıksam? Bir dakika, ne? Hayır hayır. Öyle de olmaz. Bir dakika. Koyunların yünü çok yumuşak. Böylece kimse zarar görmez. Tamam, hadi bismillah. İşte bu. <laughs> Çok iyi. Ne? Abi cidden kostüm müydü?
Aa!
Abi sakin. Al şunu.
Ya şapşi. Grox değilmiş lan bu.
Abi ciddi misin? Şimdilik silah kullanmayacağım. Almaya devam. Sökül lan zümrütü.
Hayır, bunu bana annem verdi.
Beni nasıl durduracağım?
Aa!
Bir dakika, ne? İğrenç. Bütün eşyalarım benim.
Tamam yakışıklı.
Ne? Bir şey deneme sakın. Sadece eşyalar için geldim.
Yardım et, sıkıştım.
Ne? Her şeyini alıyorum ben.
Tamam.
Ne? Sadece süt mü? Neyse, günün kârı. Ne oldu lan bana?
Selam yakışıklı.
Hayır. Onun bana süt olduğunu söyle. Tamam, artık ciddileşme vakti. Ver lan o elması bana.
Tamam.
Tamam.
Ama ilk bir şey yapmana izin ver.
Bu ne anasını satayım? Sen beni mi trollüyorsun ha? Hayır, asıl ben seni trolleyeceğim. Bu vagon ışık hızında geliyor ve anneni ya da babanı kurtarabilirsin. Yani seç bakalım.
Canım oğlum, anneni kurtarman gerek. Ama sana Xbox alırım.
Oo!
Sana araba alırım.
Oo!
Sana laptop alırım. Ve istediğin her siteye bakabilirsin.
Oo, ama seçmek için geç kaldın. Abi çok üzüldüm lan, affet beni. Bir dakika, halen yaşıyor musun? E ne anlamı kaldı o zaman? Abi yaptığıma pişman oldum, affet beni. Bir dakika, halen yaşıyor mu bu? Hayır, kaçamazsın, gel buraya.
Abi kaybın için çok üzgünüm. Bir dakika, nabzı mı var bunun? Oo, anne kurtuldu. Oo, arabayı almış. Xbox'ı da. Ve laptopu da. Tamam, Manhunt'a devam.
Hey sen Grox'sun.
Hayır, Grox falan değilim. Kanıtın ne peki? Oo, bunlar kim tanımıyorum ki. Vay, sattın beni demek ha? Oo, sakin arkadaşız, unuttunuz mu? Şöyle minik minik vuruyorum yani. Yani dediğim gibi oyun oynuyorduk sadece. Bak dediğim gibi burada takılıyoruz. Bu benim Grox olduğumu kanıtlamaz ki. Oy, bundan iyi Reels çıkar ha. O değil de fena çıkmış ha. Ama Grox bundan daha beterini yapardı. Ne haber dostum, baban arkada dinleniyor, hadi gitsene sen. Bak Grox olsa böyle bir şey yapmazdı.
Gitmesine izin veremem.
Başlarım lan kaydınıza, bu Grox olduğumu göstermez.
Bu arada ben Grox.
Abi sakin. Anlaşabiliriz lütfen. Oh tamam, bu çok yakındı. Abi boku yedim sanırım. Oo, sakin olun lan. Lan sakin. Bir dakika, bu ne lan?
Öldür onu.
Benle dövüşmeye mi çalışıyorsun? Hayırdır lan sen? Sırada kim var? Hayırdır lan, kahraman falan mı olmaya çalışıyorsun ha? Sıradaki kim?
Ben.
Oo, görüyorum da hoşunuza gidiyor. Gelen gelsin.
Selam yakışıklı, çıkamıyorum buradan.
Aa, yine mi? Sırada? Ne haber dostum? Ya korkuyor musun? Oo, abonesin bana. Seni bağışladım.
Teşekkürler.
İşte bu da ödülün.
Sağ ol Grox.
Abi çok iyi, artık köylüler beni seviyor. Koç, sanırım hazırım. Oo, bir dakika, bu silah getirmiş. Bir dakika, ne yapıyorsun?
Neden yardım etmedin? Öylece düştü. Bu neydi lan şimdi?
Oo, sakin. Abi bunu yapmalıyım. Kaç kaç, geliyorlar. Suya doğru.
O su değildi.
Ne?
Tuvaletlerimiz nerede yaptığını sanıyorsun?
Ne yani, o kadar da kötü kokmuyorum.
Sonra.
Ne? Abi sakin. Saklanacak bir yer yok. Bir dakika. Oo, işte bu. Kanka daha demin beni kurtardın. Ne? O kadar kötü kokmuyorum ki. Birader kafama kusmuş. Abi benim buradan çıkmam gerek. Oo. Abi işte bu. Oyunu kötü kokarak bitireceğim. Hey, bayıldığını söyleme bana. Abi çıkar şu pis şeyi. Neyse ki üstümde temiz bir üst taşıyordum. Aslında ver lan çocuğunu. Eğer onu geri istiyorsan bunu giy. Hey, çok güzel görünüyorsun lan. Hadi bakalım de.
Hadi bakalım.
Daha canlı.
Hadi bakalım.
Sakin de bakalım.
Lan sakin.
Tamamdır, artık bensin. Şimdi aralarına karış. Çocuğuna ben bakarım. Merak etme, iyi olacak.
İyi değilim.
Ya sadece oynuyorlar.
Oyun falan oynamıyorum.
Tamam ama gitmesine izin verecekler.
Yardım et.
Hayır, bok yedi, bok yedi. Artık benim bir sorumluluğum var. Senin adını Grox Junior koyuyorum. Oyunu birlikte bitireceğiz. Hayır, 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 hayır. Kanka çocuğun öldü bu arada. Daha demin bir aileyi yok ettim. Ama artık öldüğümü sanıyorlar. Abi oyunu bitirmek çok daha kolay olacak.
O akşam oldu, uyumam gerek. Tamam, burada köylü yoktur. Oo, bir dakika, burada birisi var. Şöyle çaktırmadan.
Hayır.
Bir dakika, rüya görüyor.
Beni bunca zaman aldatıyordu.
Oh, hayır, kötü bir rüya bu.
Nasıl yaparsın?
Oo, dostum beni duyuyor musun? Sakin olman gerek. Onu unut gitsin.
Bir Enderman değil mi?
Enderman mi? Tamam, o zaman haklısın. Tamam, şunu yatağına alayım.
Sonunda ilk öpücüğü.
Ne? Ve bu part 1'in sonu. Eğer devamını istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu arada beni burada ilk defa görenler için ben Kenzi. Ayrı bir kanalım var ve orada kendimce videolar yapıyorum. Oraya da göz atmanı öneririm çünkü büyük ihtimalle beğeneceksin. Ve videonun başında da dediğim gibi bütün animasyon, bütün video komple Grox'a aittir. Ben sadece Türkçe seslendirme yaptım. Eğer sizi eğlendirebildiysem ne mutlu bana. Görüşürüz.